Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün iki tane kodumuz var. Bu kodları turnuvada e, edilen bir hediye. Ben de sizlere paylaşmak istedim. Almayan varsa alabilir arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Bir dakika. Evet, bir tane atölye fişimiz var. Atölye fişimiz demişim. Silah otomat fişi var arkadaşlar. Şöyle bir tane de arkadaşlar atölye fişimiz var arkadaşlar. Şöyle atölye fişimiz. Bunu da aldık arkadaşlar. Sizlerin de almasını istiyorum. Nasıl yapıldığını arkadaşlar linkini atacağım açıklamaya. Kodu falan da atacağım. Açıklamadan bakabilirsiniz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı kesinlikle esirgemeyin. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Siz destek oldukça ben de sizlere video atmaya çalışacağım. Evet, yorumlarınızı eksik e, yorumlarınızı eksiltmeyin arkadaşlar. Yorum atın, ben de sizlere kalp atayım. Bol bol yorum atalım arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.